Merhaba arkadaşlar. Az önce bunu iki saat karıştırmıştım. Şimdi de sıvı oldu. Şuna bak.
Evet.
Bakın sıvı oldu. Nasıl gösterebilirim? Bir dakika. Kamerayı ter... Evet arkadaşlar, bu şekilde sıvı oldu. Şimdi bunu içeceğim. Evet, içeceğim. Evet arkadaşlar, içiyorum.
Evet.
üç, iki, bir.
İki, bir, bir, sıfır.
<laughs> Mükemmel arkadaşlar, deneyebilirsiniz. Karamel ve
Abimin de dişi çıkıyor.
evet arkadaşlar, bu don, bu sıvı nasıl yapılır? İlk öncelikle siyah ve karamel ve beyaz bir kutu dondurma alın ve onu eritin. Bu kadar. Hadi bay bay.
Ondan sonra da çok karıştırın.
Hadi bay bay.